Mutlu Günler spor haberleriyle karşınızdayız. U E F A'dan Beşiktaş ve Fenerbahçe'ye ceza geldi. UEFA Disiplin Kurulu Beşiktaş'ı bir yıl, Fenerbahçe ise bir yıl erteleme toplam üç yıl süreyle Avrupa Kupalarından men etti.
Günlerdir merak edilen soru yanıtını buldu. UEFA, Fenerbahçe ve Beşiktaş'la ilgili kararlarını açıkladı. UEFA Disiplin Kurulu Beşiktaş'ı bir yıl, Fenerbahçe'yi ise bir yılı ertelemeli olmak üzere toplam üç yıl süreyle Avrupa Kupalarından men etti. Sarı lacivertler beş yıl içerisinde benzer bir ceza alırsa ertelemeli cezası yürürlüğe girecek. Müfettiş Palacios'un hak mahrumiyeti verilmesini istediği Fenerbahçe Başkanı Aziz Yıldırım, yöneticiler Şekip Mosturoğlu, İlhan Ekşioğlu, Ali Yıldırım ve Altyapı Koordinatörü Cemil Turan'ın dosyaları müfettişe ek rapor hazırlanması isteğiyle geri gönderildi. UEFA, Beşiktaşlı eski yönetici Serdal Adalı ile eski teknik direktör Tayfur Havutçu hakkındaki dosyayı da müfettişe geri yolladı. Beşiktaş ve Fenerbahçe üç gün içerisinde karar için tahkim kuruluna itiraz edecek.